İstiyormuş.
Normal mi bu kadar tuvalete çıkması?
O kadar ilaç içirirseniz normal.
Dur, ne yapıyorsun?
Geç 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 geç. Sesinizi çıkarmayın.
Delirdin mi? Yakacaksın kendini.
Konuşma. Girin tuvalete. Gir dedim. Sesini çıkartanı vururum. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Olan size olur.
Dur, ne yapıyorsun?
Ne oldu ya?
Allah kahretsin. Meltem. Meltem. Odaya bakın çabuk. Meltem. Meltem aç gözünü. Meltem. Ya ne bakıyorsunuz? Müdahale etsenize.
Hazırlayın çabuk.
Tamam.
Komiserim odasında değil.
Sen gördün mü nereye gitti?
iki yüz altıda.
Allah aşkına bize bir şey yapma. Ne olursun, ne olur.
Kesin tamam. Sesinizi çıkartmayın.
Bırak gidelim ne olursun.
Bak sus dedim, susun.
Ceylan. Ceylan. Ceylan çıkamazsın buradan, teslim ol. Ceylan bak, elimden bir kaza çıkacak. İçeridekileri de tehlikeye atma.
Bak gelme bak. Gelme sakın.
Daha bilgi alamadık. Yoldayız Rıza Baba. Birazdan hastanedeyiz.
Aç yolu be, aç yolu be.
Ceylan başka kimseye zarar vermeden çık dışarı. Duyuyor musun beni?
Saçmalama. Çocuğu bana ver.
Olmaz.
Bak beni delirtme. Ver çocuğu, hepinizi gebertirim.
Bırak, Bırak oğlumu.
Ceylan yapma.
Yeter be.
Bırak oğlumu. İyi misiniz? Oğlum. Bacağım.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz.
Bacağınız?
Aa, Bacağım.
Doktor.
Aa.
Doktor yok mu?
Götürelim arkadaşlar.
Yazık oldu. Çok yazık oldu.
Gencecik kız.
Siz öyle güzel konuşunca müdürüm nasıl sevinmişti. Biz de belki ekibe katılırsın dedik. Nasıl heyecanlıydı.
Ah canım be, ah be.
Ailesine haber vermek lazım.
Ben de geleyim seninle. Ben de geleyim abi.
Dur ben de geleyim.
Sen iyi misin?
Bilmem.
Ben Ceylan'ı öldürdüm. Daha namlum soğumadı. Meltem gitti. Yani iyi olsam ne olacak, olmasam ne olacak?
Ha, saçma sapan bir soru. Haklısın.
Timur'a haber gitmiş midir Rıza baba?
Duymuştur. Ve şimdi her zamankinden daha tehlikelidir.
Abi yapma böyle. Abi sen bize lazımsın.
Abi içme sen artık.
Ceylan. Güzel gözlüm. Kardeşim benim. Canım. Ulan ben burada dururken sen neden ölüyorsun be? <laughs> Ben böyle hayatım be. <laughs> Rıza! Rıza! Beni öldürecektin. Paramparça edecektin ama bunu yapmayacaktın. Rıza! <laughs>